Evet arkadaşlar, herkese günaydın, iyi pazarlar. Yan komşumun <laughs> bahçesine daldım. <laughs> Portakal, mandalina, patlıcan, biber. <laughs> Akşama patlıcan yemeği yapacağım. Gördüğünüz gibi doğada yaşamanın avantajları. Daha Sezai'nin haberi yok şu an. Bu videoyu izlerse haberi olacak. <laughs> Evet arkadaşlar. Sonunda merdivenlerin basamaklarını yapmaya başladım. Daha önceden kestirdiğim ağaçları biliyorsunuz. Kuruttum onları. Şimdi artık dilimliyorum. 56 santime 18 santimlik basamaklar yapıyorum. Aletlerim zaten var. Evet. Basamaklarımız bunlar. Evet, dilimlemeleri bitirdim. Şimdi zımparalamasını yapıyorum. Alt üst 4 cephesini zımparalıyorum. Gerçekten çamın dokuları çok güzel çıkıyor. Daha sonra bunun üzerine bir koruyucu sürdükten sonra şu detaylar, desenler o kadar güzel çıkacak ki. Mesela şu yapmadan önceki hali. Şimdi yapalım.
Evet bakın. Tertemiz bir yüzey. Evet arkadaşlar. Ağaçlarımız hazır. Koruyucularını sürüyorum. Şeffaf bir malzeme sürüyorum. İki kat yapacağım. Gerçekten çok iyi oluyor ya. Baksanıza.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Klima takıldı. Tam şu girişe taktırdım. Çünkü daha başka bir, daha iyi bir yer yok. 24 binlik burayı gayet iyi soğutacak. Bakalım, deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, arazide ağaç kesimi devam ediyor. Bunlar benim ağaçlar. Yanan ağaçlar hep kesildi. İşte bunlardan kendime kereste yaptırıyorum. Odun yaptırıyorum. Yapacak bir şey yok. Bunlar çürüyor. Kurtlandı zaten. Şöyle arkadan buralar hep ormandı. Hep gitti. Şimdi bana kereste. Ne yapalım? Zor bir iş. Kolay değil. Gerçekten ağaç kesmek, temizlemek. Şu motor olmasa gerçekten zor yani.